Terör bitsin istiyoruz. Şehitler olmasın. Mehmetçiklerimiz ölmesin. Askerlerimiz ölmesin, evlatlarımız ölmesin.
Olan şehitlerimiz için yürüyüş yapıyoruz. Bu vatanı savunmanın hani artık millet olarak bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden biz de bu yürüyüşü organize ettik Çorlu'nun gençleri olarak.
Benim oğlum asker on beş günlük.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Bir endişeniz var mı?
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Evlatlarımız için buradayız, vatanımız, milletimiz için buradayız.
Evlatların kırılmasına artık dayanamıyoruz.
Kim, hiçbir evlat ölmesin, ölmesin yani artık yeter. Evet.
Sadece hiçbir bayrak altında olmadan halkın duyarlı sağ sesi olarak bu yola başımızı koyduk. Amacımız Trakya halkının asilliğini, vatanperverliğini bütün Türkiye'ye göstermek. Biz hiçbir bayrak veya parti çatı altında değiliz. Bütün bir partiler ve partiler izinlerimizi aldıktan sonra önümüze çeşitli engeller koydular. Maddi olarak ve izin olarak bizi zor durumda bıraktılar. Ama Allah devletimizden ve kaymakamımızdan razı olsun. Bizler bunu sene doksan yediden beri ilk defa hiçbir parti bayrak çatısı altında olmadan halkın sesi olarak kendimiz düzenliyoruz. Tüm Çorlu halkına duyarlı olmaya davet ediyoruz.
Ben millet için buradayım, halk için buradayım.
Kaç yaşındasın?
Allah için buradayım, yetmiş dört yaşındayım. Ben yavrulara kıyamıyorum. Benim çocuğum yok, kimseye kıyamıyorum.
Onlara arka çıkmak için. Şehitlerimize arka çıkmak için. Neden? Analar ağlıyor. Ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Kimse ağlamasın. Kahrolsun diyoruz. Kahrolsun.
Sayın Çorlu halkı, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz ve bacılarımız, dünyada Müslüman halkına uygulanan gizli soykırımı, şehitlerimizi anmak için biz Çorlu gençleri olarak bu yürüyüşe imza attık.
Evet, burada yaşlı teyzelerimiz var. yetmiş yaşında, seksen yaşında, alkışlıyoruz onları. Haydi Çorlu, ülkene sahip çık, vatanına sahip çık, askerine sahip çık, şehidine sahip çık, polisine sahip çık.
Bir kızla kötünün deliliği vardır. Karanlığın üstüne güneş gibi doğar.